Esselamu Aleyküm. Umarım herkes iyidir. Bugün size e, hayatımda gerçekten büyük yer eden bir zikirden bahsetmek istiyorum. O da istiğfar, yani estağfirullah. Öncelikle şunu hepimiz biliyoruzdur. Bir ayet var. Ayette diyor ki, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur, mutmain olur. Gerçekten bunu deneyimleyerek öğrendim. Hem de sadece bir şey deneyerek değil. Yani sadece Allah'ı zikrederek bunu öğrenmedim. Başka şeyler deneyerek ve aslında kalbimin huzur bulmadığını öğrenerek daha sonra zikre başladığımda bunu fark ettim. Gerçekten e, özellikle de New Age akımlar, işte manifestler, işte evrene çağırmalar, theta healingler, bilmem neler, bunlar kesinlikle kişinin kalbini rahatlatmıyor, huzur vermiyor arkadaşlar. Ya zaten e, Kur'an'da ne yazıyorsa doğru değil midir? Kesinlikle doğru değil midir? Ancak diyor Allah'ı anmakla huzur bulur. Ancak ne demek? Yani başka bir şeyle huzur bulamaz sizin kalbiniz. Onu anarak huzur bulursunuz. Aslında yapılan meditasyonlar, e, yogalar ve diğer işte doğu dinlerindeki farklı ritüeller ya da günümüz akımlarındaki bazı ritüeller aslında hani bizi e, bir simülasyona sokuyor. Ama gerçek o değil arkadaşlar. Çok e, sert bir yerden girdim belki. Çünkü son zamanlarda birçoğumuzun ilgisi buna kaymış olabilir. Benim de kaydı. Ben de e, imanımla, tabii ki imanımı elden götürmeden sizin gibi e, denemek istedim, yapmak istedim. Sonuçta dedim ben Allah'a inanıyorum. Onlara da bakayım. Tıpkı bir terapiye gitmek gibi diye düşündüm. Ama iki şeyin arasındaki farka inanamazsınız. Gerçekten sadece iki günde estağfurullah diyerek kalbim müthiş bir şekilde mutmain oldu. Yani sadece Allah'tan af dilemek bile beni iki günde iyileştirdi. Bunu gerçekten çok önemsiyorum. Çünkü ee, yani bir kişi bile yapsa bu kelebek etkisi düzeyinde o kadar iyi gelecek ki hepimize. Mesela ben iyiyim. Ben iyiysem çocuklarım iyi. Ben iyiysem eşim iyi. Ben iyiysem annem babam iyi. Ben iyiysem kardeşlerim iyi. Yani bir kişi Dokunmak aslında bir aileye dokunmak, bir aileye dokunmak, bir topluma dokunmak oluyor. Bir topluma dokunmak, bir aileye dokunmak. Yani bunlar küçük şeylerle mümkün olabiliyor. Zaten aslında her şey çok basit de. Ya bu o, tabii ayrımını yapmak gerekiyor. E, manifestin şeyin. Ama size bunu bizzat yaşamış bir insan olarak, istiğfarın mucizesini görmüş bir insan olarak bunu söylüyorum. Yani hayattaki zorluklar zaten bizim için. Değil mi? Ama önemli olan kalpteki huzur, vicdani huzur, o sizi sıkmayan şey, size destek olan şey, önemli olan. Mesela bakın ne zorluklar yaşayan, değil mi? Savaşlarda, zulümler görüp de televizyonlarda izliyoruz. Ama Allah'a bağlılıklarından dolayı yine de elhamdülillah diyorlar. Bugün her şeyi olan, altında arabası olan, yatacak evi olan, ailesi sıhhatli, sağlıklı yerinde olan insanlar dahi bütün hiçbir problemi olmamasına rağmen, değil mi? Trafikte canı sıkılıyor ya da bir şeyde birden hayatı o günü berbat olabiliyor. Yani değil mi? O yüzden demek ki çare Allah'ı anmakmış. Yani isterse siz sadece Allah deyin. Ben estağfurullah'ı denedim ve gerçekten de faydasını gördüm. Bin kere çektim. Faydasını gördüm. On bin kere çektim. Şu anda ilerletiyorum. Otuz bin yapmak diliyorum ama yapmayı diliyorum. E, tabii ki birden olabilecek bir şey değil. Bir de günlük rutinler insana, e, bazı meşgaleler insanı zikirden alıkoyabiliyor. E, henüz o kadar da e, şey yapamadım maalesef. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bana destek vermeyi, abone olmayı, diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. E, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.